Vaat eden bir potansiyel var. Yani Kuzey Ankara dediğimiz zaman işte Pursaklar, Çubuk, Akyurt ekseni ortasında. Burada uluslararası eğitim gören bir üniversitemiz var. Uluslararası bir havaalanı var. Uluslararası bir fuar merkezi yapılmak üzere. Bunun ötesinde bir de otonomi gibi gerçekten kitleleri çeken bir alan var. İşte buraya Ankara Savaşlarını da canlandıracak çok güzel bir tesis yakışır. Ne dedik? Bir, Ankara Savaşlarını canlandıran üç boyutlu bir simülasyon merkezi. Onun hemen yanında gerçekten Orta Asya'daki e, soydaşlarımız arasında tarihlerindeki en önemli iki tane kahramandan birisi olan Timur, Emir Timur ve Anadolu Türk'ünün kahramanlarından Yıldırım Beyazıt'ın tanıtıcı bir merkez. Onun ötesinde bir de on sekiz tane diyelim veya on dokuz Türk e, devletlerinin bir bütün kültürel objelerini sergilendiği bir alan. Yani kültür, Türk Dünyası Kültür Merkezi. Buraya çok güzel yakışır başkanım. Gerçekten bu konuda sizlerden hala da kaybetmiş değiliz. Buna bir öncülük yapmanızı istiyoruz. Bu konuda neler yapıldığını ben bilmek istiyorum bir.